Koleksiyon yapıyorum. Gün bir. Evet, bugün şöyle bir araba alalım. Evet, böyle. Sonracığıma böyle bir araba alalım. Koleksiyon. Sonra böyle bir araba alalım. Bakın. Böyle. Anı. Sonra böyle bir araba aldım. Değersiz bir araba ama ilgimi çekti. Değersiz diye biliyorum gerçi. Ve sonra şöyle bir araba aldım. 1999 modellerinden kalma. Evet. Şöyle. Şu farı açılıp kapanan vardı ya. Ondan aldım. Sonra normalde koleksiyonumda şöyle arabalar vardı. Bir tane bundan vardı. Hiç arabalardan anlamadığım için böyle arabalar alıyorum. Böyle hatta bu arabalarla oynadığım için böyleydi. Şimdi değerlerini anladım. Eski arabalarım bunlar. Çok eskiden almıştım. Ve araba şu anda böyle. Sonra bir tane bu var. Evet. Oynarken bu hale getirmişim. Arkadaşım bana çapanla vurmuştu. Ve araba böyle olmuştu. Tekerleği dönmüyordu. Gördüğünüz gibi. Böyle şunları şöyle. Hemen. Evet. Sonra böyle bir tane araba almışım. Bu ne ya? İyi. Ama böyle bir tane araba almışım. Bu ne? Ne yapmışım buna? Harbiden parlatacağım. Bunu parlatacağım diye yapmıştım. Ya ben bunu uçan arabaya dönüştürmeye çalışıyorum filmlerde. Sonra bir tane tank var. Matchbox değil mi? Aynen, Matchbox'ın bir tane tankı. Evet. Sonra böyle bir tane var. Böyle bir değersiz fantazi arabası. Böyle bir tane araba var. Sonra ve bir tane formula arabası var ama çok kötü. Bunu arkadaşımla bir tane arabamla takas yapmıştım ama araba çok güzeldi. Neyse, bu arada kutusunu attı, niye attın, kutusundan niye çıkardın falan derseniz yeni aldığım arabaların kutusu burada. Bak. Beceremedim açmayı ama birazcık becerdim. Bugün bunları